İnanmıyorum ya. Nasıl yaptılar bunu? Nasıl bir kötülük?
Ya çocuk değil de kıza yazık oldu. Hiç beklemiyorsun sonuçta.
Yani ben de şok oldum. İzlediğim filmler arasında net ilk üçe girer yalnız. Bayıldım.
Nilay, ne haber?
Ay, iyi, sizden ne haber? Ne yapıyorsunuz? Bir yaramazlık falan yok değil mi?
Yo, niye sordun ki?
Öylesine.
Ya Zafer'den bir haber var mı? Durumu nasıl? Hala hastanede mi acaba?
Bilmiyorum. Bir haberim yok benim.
Yani ben en son gördüğümde ambulansa koyuyorlardı işte. Ne tuhaf bir gündü ya.
Ya sorma, felaket. Hiç anlamadım ne olduğunu.
Nilay iyi misin sen? Yüzün sarardı.
İyiyim. İyiyim, bir şeyim yok.
Peki.
Tamam mı kızım, anladın mı? Bak beni geçiştirip duruyorsun zaten. Eğer benim dediğimi yapacaksak hemen şu an harekete geçebiliriz. Anladın mı? Şş, kime diyorum ya?
Hayır diyorum Bora. Daha kaç defa söyleyeceğim ya, çok tehlikeli.
Kızım başka şansımız yok. Görmüyor musun? Her yerde kamera var. İlla ki bir tanesi çekmiştir bizi. İlla ki bir kayıt vardır.
Ee, o zaman yakalamamıza mı meselesi?
Yok, sakin ol. Belli ki daha çakmamışlar mevzuya. Bizim bir ara müdürün odasına girip onu almamız lazım çok geç olmadan.
Ne geldiyse başımıza hep senin yüzünden geldi. Yok, bu böyle olmayacak. Ben annemi arayacağım, anneme anlatacağım durumu, yoksa biz gitgide batağa saplanıyoruz.
Anneni mi arayacaksın? Kızım manyak mısın sen?
Bağırma bana be! Deli mi ne? Çocuk yok senin karşında.
Yani böyle bir şey annene söylenir mi demeye çalışıyorum. Sen başımıza daha büyük bir iş mi almaya çalışıyorsun? Sır kızım bu. Kimseye söylenmez.
Kafayı yiyeceğim.
Benim dediğimi yapalım işte mis gibi. Beş dakikaya. Hem sen bana niye güvenmiyorsun ki, nedir?
En son böyle dediğinde başımıza daha da büyük belalar açtığın için olabilir mi acaba?
Benimle bir alakası yok onun. Çocuk ona saldırdı.
Allah'ım yardım et.
Ultra geç kaldım, ultra geç kaldım. Kimsin? Kimsin? Ay hayır ya.
Alo Nilay'cığım. Canım benim çok acilse konuşalım tamam mı?
Değil ama acil de bir yandan.
Ay Nilay tamam o zaman sorularla devam ediyoruz. Evet ya da hayır diye bana cevap ver. Sağlığın yerinde mi?
Evet anne.
Okey okulda mısın?
Evet.
Ee, karakolda değilsin, kaybolmuş değilsin.
Hayır ya, ne alakası var?
Okey o zaman acil hiçbir şey olmadığına karar verdik. Tamam mı? Hadi seviyorum, öpüyorum, kapıyorum.
Anne dur iki dakika, kapatma.
Okey Nilay lütfen bak dünyanın sonu değil. Tamam mı? Çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Eve gelince konuşacağız söz.
Hayır anne, konuşmayacağız. Ya benim sana şu an ihtiyacım vardı ama sen benim yanımda olmadın. Hala iyi tarafından bakabiliyor musun olaya? Hala iyi tarafından bakabiliyor musun olaya? Ne yapacağım ben ya? Keyfin yerinde bakıyorum. Hiç umurunda değil.
Halledeceğiz. Ben demin bir şey duydum.
Ne duydun? Yoksa...
Okul yönetimi kaza olduğunu düşünüyormuş.
Ne? Nasıl yani?
Hocalar kendi aralarında konuşurlarken duydum. Çocuk temizlik odasında astım krizi geçiriyor. Sonra oradan doğru hastaneye.
İyi miymiş yani şimdi?
Tabii. Yani tabii iyidir herhalde. Ne bileyim ben kızım, önemli olan o değil. Önemli olan çocuk oraya tek başına girdi zannediyorlar. Bizle bir alakası yok. Bir kazadır olmuş yani.
Bitti yani şimdi.
Ne bittisi kızım, daha kamera kayıtları var.
Biri Zafer itmiş diyorlar.
Kim itmiş ki acaba?
Bilmiyorum ki.
Bu resmen suç ya.
Yönetim bulur ya. Durun bekleyelim bakalım. İnşallah bulurlar.
Tamam. Senin dediğin gibi yapalım.